Herkese selam. Şimdi aslında bayağıdır YouTube'a da video çekmiyordum. Onları da paylaşıyor olayım istiyorum sizlerle. Hiç yapmadığım bir çalışmayı yapacağım. Mondioring'e yönelik change position. Yani aslında bir köpeği bir alana bıraktığınızda uzaktan komutla otur, yat, kalk gibi bu üç komutu köpeğin hiçbir işaret olmadan sözlü olarak gerçekleştiriyor olması gerekir. Ama bunu nasıl öğreteceksin? Bu kısımda temel pozisyonlarınızı öğrettikten sonra en azından otur, yat gibi kalk buradaki en zorları arasında yer alır. Ama bu kısımda iki kişi olmak zorundasınız. Yani birinin size ve köpeğe aslında yardımcı olması gereken en temel konu. Tamam mı? Bu ileriki raddede sadece hani bunu bir mondioring olarak söylüyorum ama ileride işinize çok fazla uzaktan köpeğinize komut vermek istediğinizde de işinize yarayacak olan bir çalışma. Şimdi bu kısımda Amon. Huhu. Aferin sana. İki tasma olacak. Bir tanesi boyun tasması, bir diğer bir ip gibi bir tasma veya bir ip kullanabilirsiniz. Arka iki bacağının arasından geçireceksiniz. Burada arkadaki size yardımcı olacak kişi sizin söylediğiniz kelimelere göre otur kısmındaysa tasmayı hafif yukarıdan geriye çekecek. Kalksa alttan bacaklarının arasından köpeğe aslında rehberlik ediyor olacak. Tamam mı? Bu önemli. Alıyoruz. Heh. Şimdi bunun için bak mesela burada bir tane aslında sehpa kullanıyor olacağız. Ama bunun üstünde oluyor olacak. Bir taraftan ben uzaklaşıyor olacağım. Komut vereceğim. Sen otur dediğimde hafif boyunu, eğer oturmuyorsa hafif yukarıya doğru çek. Kalk. Stand dediğim anda arkadan tuttuğun açılardan hayvanı ayağa kaldır. Şimdi aferin Amon'a. Aferin Amon'a. Bunu verdim sana. Aferin Amon. Bir diğerinde bu da iki elinde olacak. <laughs> Tamam mı? Tedirgin olma Amon'dan farkında. <laughs> Al. İki şeyi de bu. Amon. Place. Aynen. Bak. Uzaktan önce yakına. Bak bırakma.
Bırakmam da bir koklasın yaşar.
Ya kokla, merak etme. Yemez oğlum seni ya <laughs> Erdoğan. <laughs>
A few moments later.
Bak çok şeyde kalma. Aa, ama şöyle. Boşlaman da gerek. Hey, enough. Amon. Place. No. Amon.
Bak. Tekrardan alıyorum. Amon. Please. Set. No. Amon. Here. <laughs> Bana bak bana. <laughs> Sorun yok. <laughs> Amon. Please. Amon. Yönlendiriyorum. Set. Verdim boyun tasmanı. Alabilirsin. Set. Aferin Amon'a. Aferin Amon'a. <laughs> Amon place. Set. Aynen. Bunu da verdim. Bak. Çok uzaklaşmıyorum en başında. Yes. Yardımcı ol ona. Tedirgin olma. Boş ver tedirginliği. Sil onu kafandan. <laughs> Ama set. Yes. Komut verdiğinde yapmıyorsa tamam mı? Yardımcı ol. Down. Down. Yes. Not down. Yes. Bak. Şimdi kalkmasını isteyeceğim, tamam mı? Ama stand. Aynen. Stand. Yes. Dört ayak üstünde kalacak. Ama set. Yes. Şimdi ödülleri yavaş yavaş azaltıyorum. Tamam mı? Ama down. Stand. Kaldır. Yes. Bravo. Aynen. Set. Down. Stand. Yes. Fine. Bak. Gördün mü? Yani bak bu nokta change position öğretirken iki kişi gerekecek. Unutma. Ama set. Stand. Yes. Fine. Bravo sana. Alıyorum tekrardan. Biraz daha uzaklaşacağım, tamam mı? Sit. Down. Stand. Yes. Bravo. Son tekrar. Bu sefer karıştıracağım, tamam mı? Down. Down. Sit. Ama sit. Stand. Yes. Fine. Bravo sana be. Tamam, açıyorum. Evet, bırakabilirsin. <laughs> Şimdi change position önemli. Neden bunu iki kişi çalışıyorsun biliyor musun? Çünkü yarışma alanına gittiğinde veyahut sen uzakta olduğunda köpeğin bir kayışı tutan kişinin sen olmaması gerekiyor. Ve bu noktada aslında köpeğe rehberlik etmek zorundasın. Bu önemli olan kısmı. Buradaki yardımcı olmandaki en temel sebep şu. Şimdi zamanlamayı doğru tutturman gerekiyor. Yani set otursa ani düzeltme. Down ani olması. Stand Ani olması. Bunları karıştırmak da zorundasın. Ama her pozisyonda bunu bu şekilde çalışırken, çünkü şöyle düşün. Önde sen varsın, arkada bir tane adam var. Hem boyun tasmasından tutuyor hem bacak arasından geçmiş bir ip var. Dolayısıyla bu alışık olmadığı bir durum olduğu için köpeğin bu duruma da alışması gerekiyor. Şimdi köpek odağı sende kaldığı sürece o pozisyonlamalara arkadaki kişi aslında köpeğin öğrenmesini hızlandırmak ve hataya düşürtmemek için bu şekilde. Neden bu böyle biliyor musun ayrıca? Yani hataya düştüğü zaman köpek istediğin pozisyon değil farklı bir pozisyon yaptığında veya yapmadığında gerileceksin. Senin gerginliğin köpeğe yansıyacak. Bu problemli bir durum. Köpek zaten, yani köpeği eğitmeye çalışıyorsun. Sen gerginleşirsen köpek senden uzağa kaçıyor olacaktır. Bunun için yardımcı köpeğin hiç hataya düşmemesini sağlamak amacıyla bu çalışmanda eşlik etmek zorunda. Bir sonraki videoda görüşmek